Çocuklara yönelik istismar ve şiddeti önlemek için yola çıkan Çocuk ve Haklarını Koruma Platformu ilk adımı attı. İstismar ve şiddetin önceden önüne geçmeyi planlayan platform üyeleri C N N Türk'e açıklamalar yaptı. Platform ilk olarak çocukları yerel ve yakından izleme merkezlerinin kurulmasına ön ayak olacak.
İhmal, istismar, şiddet, yoksunluk. Çocukların maruz kaldığı bu sorunları önlemek için yola çıkan Çocuk ve Haklarını Koruma Platformu çalışmalarına başladı. otuz üç derneğin bir araya gelerek oluşturduğu platformun ilk çalışması çocukları yerel ve yakından izleme bürolarının kurulması.
E, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın temsilcisi, Sağlık Bakanlığı'nın, Adalet Bakanlığı'nın, rehber öğretmenler, e, çocuk polisi ve e, Cumhuriyet Savcılığı temsilciliği gibi e, multidisipliner bir yapılanmayı e, birleştiren bir çalışma düşünüyoruz.
Pilot uygulama için İstanbul'da Bakırköy, Ankara'da ise Gölbaşı seçildi. Pilot ilçelerde kaymakamlıklarla görüşmeler başladı bile. Platform aile ve çocuklarla iletişime geçmek için kaymakamlık ve muhtarlıklarla koordineli çalışacak.
Amaçladığımız üç ilçe var. Beşiktaş, Beyoğlu ve Bakırköy. Bakırköy'den başlayacağız. Bir hafta içinde tüm projelerimizi kendilerine ileteceğiz.
Peki şiddet ya da istismara uğrayan çocuk nasıl belirlenecek?
Şimdi okulları e, hedef alacağız, aileleri ayrıca hedef alacağız. Şimdi okulların içerisinde e, çocukları bilinçlendirecek e, interaktif oyunlar e, oluşturulacak. Aileye ayrıca ulaşacak, aile içindeki yapılaşmayı sağlayacağız.
Türk Psikologlar Derneği'nden Profesör Doktor Gökhan Malkoç'a göre aile ve okul çocukla iletişimde çok önemli.
Her şeyden önemlisi bence e, iletişimin açık olması. Yani anne, baba, çocuk arasında eğer iletişim açıksa, kanalları açıksa o zaman sorunların paylaşılması daha kolay oluyor. Ee, okul psikoloğu dediğimiz bir kavram var. Her okulda eğer okul psikoloğu olarak bir kadro tesis edilebilirse e, en azından çeşitli e, parametrelerle, örneğin davranışsal olsun, duygusal olsun, bunları belki de oralarda yakalayabiliriz. O yakaladığımız şeyleri de e, öncesinde önleyerek daha sağlıklı bir yapı oluşturabiliriz.
Proje Eylül iki bin on dörtte okulların açılmasıyla başlayacak. Çocukları yerel ve yakından izleme bürolarının kurulmasıyla projenin beş yıl içinde tamamlanması planlanıyor.